Herkese merhaba. Bugün sizlere Binance üzerinde yer alan E harfli coinlerle alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Hemen lafı uzatmadan coinlere geçmek istiyorum. İlk bahsedeceğim coin Edu Coin. Biliyorsunuz Binance listelenmesi çok da fazla olmadı. O sağlıklı kanal oluşumlarını bekledim ve iki tane kanalı size özellikle vurgulamıştım. O da 0.4147 ile 0.3558 desteği, 0.7010, 0.7518 de önemli direnç kanalıydı. Buranın üzerinde kaldığı sürece pozitiftir. Bu kanal üzerinde zaten benim bir kademe alımım var ve gelene kadar takip edeceğim destek direnç seviyesi ise %70'lik kar sunuyor. O da 0.70 10 bölgesi olmuş olacak. 0.75 18 üzerine çıkıp burayı desteğe çevirmesi ise EDU'da yükselişleri hızlandıracaktır. 0.35-58 altına inmediği sürece de pozitif görüntüsünü korur. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da sevdiğim bir coin, EGLD coin. EGLD coin'de takip edilmesi gereken en önemli destek kanalı 29.96 ile 24 bölgesiydi. Buraya temasla beraber zaten alım yaptım ve yaklaşık olarak 79 gün sonunda hedefe nokta atışı ulaşmış oldum. 38 ilk önemli satış bölgesiydi. 41.71 ise ana satış bölgesiydi. Ne kadarlık bir kar sunmuş olduğu %26, %39'luk karları cebime koydum. Şu an için 41.71 üzerinde bir tutunma sergiliyor ama benim açımdan bu sağlıklı bir retest olmadığı için ben değerlendirmedim. Özellikle buradan bu bölgeye kadar yükseliş yaptıktan sonra buraya desteğe çevirmesi benim açımdan daha pozitif görüntü oluşturuyor. Yine 29.96'ya gelirse mutlaka alım yaparım. Bu destek bölgesi üzerinde kaldığı sürece, 41.71 üzerinde kaldığı sürece ilk satış bölgesi 65.95 ki ne kadar bir kar sunuyor? %54'lük karı bize gösteriyor. Buradaki desteğin ana satış bölgesi ise 85.33. Buradaki direnç geniş de bir kanal. Burayı aşması kolay olmayabilir. 85.33 üzerine atması da diğer önemli direnç olan 125.20 ile 111.57 bölgesini bize gösterecek. Kendime belirlediğim maksimum hedef ise ilk etapta 195-217 direnç kanalı olmuş olacak. Buradaki destek ve dirençleri de takip etmenizde fayda var. Şu an için 41.71 üzerinde olduğu için 65 bölgesinin hareketi beklemek tabii ki doğru olandır ancak sağlıklı bir retest olmadığı için ben değerlendirme yapmadım. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da Elf Coin. Elf Coin'de Önemli destekler aşılarak yukarı doğru çıktı ve aşağıda 3 tane destek bırakmış oldu ki birinci desteği çok güzel çalıştı, 0.3342 bölgesi. Şimdi buranın üzerinde kaldığı sürece her zaman için 0.8958 bölgesi satış yönünde kovalanmalıdır. Ne kadarlık bir kar sunuyor destekte alan biri için söylüyorum. %163'lük hedefi bize gösteriyor. Zaten maksimum hedef olarak da 1.03 bölgesini kendime belirledim. Bu bölgede 0.33 tutamazsa ve bu kanal altında kırılım yaparsa da 0.2228 birinci kademe alım için oldukça uygun bir seviye olacak. Burası mutlaka değerlendirilmeli diye düşünüyorum. En dip seviye 0.1313 0.1142 bölgesi görülüyor. 0.33 üzerinde olduğu için gayet pozitif görüntüde. Bakalım 0.8958 bölgesine gelip bize %168'lik karı verecek mi? Geçiyorum başka bir coin'e, Enjin Coin. Enjin Coin'de de bir tane önemli desteğimiz var zaten. 0.2372 ile 0.2140 bölgesi. Buradaki temasla beraber alım yaptım. Aldığım pozisyonum şu an için %30 karda. Bakın ben burada destek bölgesinde alım yaptım diyorum ama kimse şunu şöyle düşünmesin yani, vay be adama bak hep dipten topluyor. Aslında öyle değil. Burada belirtmem gereken önemli de bir husus var. Şu an benim mesela bütün coinlerle ilgili paylaşım yapıyorum ve bunların neredeyse abartmıyorum %80'i hedeflerine geldi. Ama bu bir yanılgı oluşturmasın. Yani ben bu işte inanılmaz başarılıyım, ne söylüyorsa geliyor moduna hiç kimsenin girmemesi gerekir. Benim şu an aslında bu kadar coin'de hedefe ulaşmamın bir sebebi de güzel bir yükseliş dönemine denk gelmem. Ama örnek veriyorum bir işte 3 ay veya 6 ay önce, hatta 6 ay diyeyim, 6 ay öncesinden benim destek ve dirençlerime göre hareket eden birini düşünürsek, eğer ki benim stopsuz stop kurallarımı uygulamadan alsatlar yapmışsa muhtemelen şu an ciddi anlamda içeride olabilirdi. Yani benim şu anki paylaştığım pozisyonlar aslında birçok coin'de 3. kademe veya 2. kademe, bazılarında 4. kademe olmuş oluyor. Yani bu kademe ve kuralları nasıl uyguladığımı bilmeyenler varsa mutlaka stopsuz stop videomu izlemelerini öneririm. Çünkü benim stratejimde bunları uygulamazsanız hiçbir anlamı olmaz. Belki bu Kasım ayı sonuna kadar yükselişler devam edecek ve paylaştığım birçok coin'deki destek hep hedefine ulaşmış olacak. Bu benim çok iyi olduğum anlamına gelmiyor. Bunu vurgulamak istedim. Sadece ara yükseliş dönemindeyiz. Bunun öncesinde benim en az 2-3 kez büyük düşüşler yaşayıp kademelerle alım yaparak bu seviyeye geldiğimi de lütfen kimse unutmasın. Yani kendime burada büyük bir pay çıkartmıyorum. Asla yanılgıya düşmeyelim lütfen. Risk yönetimi olmazsa olmazımız.
Şimdi Enjin Coin'de mesela ben dip seviyeye yakaladım diyorum ancak bu kanal üzerinde de benim alımım var mesela. Şimdi ben burada aldıktan sonra düşünün benim param ne kadar erimiş? %58. Ben burada yeni kanal oluşana kadar bekledim ki o kanalda ne zaman oluştu? 18 Ağustos tarihinde oluştu. Bakın, ilk kademem %58 eriyor. Ben ikinci kademeyi burada yapabiliyorum. Bu bölgelerde stratejime uygun hiçbir şekilde kanal oluşmadı. Ve ben bu şekilde takip ediyorum. Şimdi düşünsenize, ben belki de daha öncesinde paylaşım yaptığımda 58'e önemli bir destek olarak verdim. Zaten bu adam ne söylüyorsa çıkıyor. Baksana işte birçok yükselişi bildi deyip buradan yüklü miktarda alan biri için düşünecek olursak buradaki %58'lik düşüş muhtemelen onun psikolojisini alt üst edecektir. Ama ben kademelerimi kendi stratejime uygun kurallarla uyguladığım için hiçbir şekilde bundan bir zarar görmüyorum ve bütün coinleri takip ettiğim için bunu daha önce de söylemiştim. Belki bu ay 20 tane coin'im hedefe ulaşıyor. Belki 50 tanesinde kademe yapıyorum. Diğer ay belki 100 tane coin'im hedefe ulaşıyor. Belki 20 tanesinde kademe yapıyorum. Hani bu şekilde ilerliyorum aslında. Bunu yeni izleyenler olabilir. Onlar için tekrar vurgulamak istedim. Şu an gerçekten pozitif görüntüsünü koruyor. 0.4359 bölgesindeki hareketi ben kolay bir hedef olarak görürüm Enjin'de. Buradan aşağıya düşse dahi 0.4359 benim açımdan Enjin'in zaten garanti hedefi. Buraya gelirse güzel bir kar elde etmiş olacağım. Bu destekte alan biri için ana satış bölgesi de 0.58 olarak görülüyor. Şimdi buradaki direnç kanalının aşılması oldukça önemli. Şöyle bir aşılmayı ben asla sağlıklı görmem. Buradan en azından bir üst direnç kanalı üzerine den tekrar buraya gelmesini ben beklerim. Bu benim açımdan sağlıklı bir hareket olur ve o zaman 58 desteği işte ne derim kuvvetli bir alım bölgesine dönüşmüş olacak. Burada alınan pozisyonların satış hedefi de her defasında 0.9434. Buranın üzerine attıktan sonra da ana satış bölgesi 1.58 bölgesi olmuş oluyor. Enjin'de kendime belirlediğim maksimum hedef neresi? 4 dolar. Boğa sezonunda buraya kadar bir hareketi ben normal karşılarım. 2.76'da yine satış yönlü kovalanması gereken bir diğer önemli direnç bölgesi. Hemen geçiyorum bir başka coin'e. O da ENS coin. ENS coin aslında ben seviyorum ENS'i. Bakalım destek ve dirençleri çalışacak mı? Ben buradaki alımla beraber bakın ikinci kademe yapmış oldum mesela. Daha öncesinde ben burada hedefe nokta atışı ulaştım. <clears throat> Pardon. %51'lik kâra ulaştım. Sonra bakın destek bölgesine doğru bir hareket geldi. Yine alım yaptım. Ve burada 10.50 bölgesinden kırılımdan sonra yeni bir kanal oluşumunu bekledim. Kanal oluşumu geldi. Hatta doğrudan hedefe gitti. Alım yapamadım. Sonrasındaki destek hareketiyle beraber ben ikinci kademeyi yaptım. Bakın birinci kademem, ikinci kademem ve ikinci kadememe düşünecek olursanız bakın buradan şu an günümüze çektiğimizde ben 183 gündür aslında ENS Coin'i alarm kurarak takip ediyorum. Yani alarm çaldığında bakıyorum.
Her gün biliyorsunuz gece bizim saatimize göre 3'te günlük mumların kapanışı yapılıyor. Bazen bazı günler özellikle sadece bu destek ve dirençleri güncellemek adına ne yapıyorum? Buna ciddi zaman ayırıyorum. İşte Ens'te de bu şekilde oldu. İkinci kadememi yaptım ve ikinci kademede şu anki kar yüzdem %12. Ana satış bölgesi 10.50. Benim açımdan kolay bir hedef, hatta garanti bir hedef. %36'lık kar sunuyor. Daha öncesinde retest yapmadan doğrudan hedefe gitmişti. Güven derecesini bir tık düşürdü ama hiç önemli değil. Daha aşağıya düşse bile 10.50 mutlaka takip edilmeli. 6.69 altına düşmediği sürece de pozitif görüntüsünü korur. 10.50 bölgesinde pozisyonun yarısını kapatıp 14.43 bölgesi de hedeflenebilir. Ancak benim ikinci kademem olduğu için ben 10.50 bölgesinde pozisyonu kapatacağım. Ve buranın üzerinde yapacağı retest hareketi her defasında 14.43 ve 16.06 hedeflerini bize gösterecek. Burası ENS için bence kolay bir hedef. Burası gelene kadar zaten takip edilmeli diye düşünüyorum. Kendime belirlediğim maksimum hedef neresi? 24, 25, 38 direnç kanalı olmuş olacak. ENS ile ilgili de söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Hemen geçiyorum diğer coin'imize, o da EOS coin. Bakın EOS coin'de de kanal oluşumundan beri mesela birinci kademe alımı burada yapabildim. Uzun bir süre ana satış bölgelerine gelmedi. Bakın kanal altına indi. İkinci bir kanal oluştu. Buradaki temasla beraber ben yine alım yaptım. Ve şu an kanal üzerinde oldukça pozitif. 0.637, 0.517 bölgesi mutlaka takip edilmeli. Bence burası EOS'un can damarı konumunda ve hareketini yapmayan coinlerden bir tanesi. Özellikle 0.877 benim açımdan EOS'un garanti hedefidir ve kolay hedefidir. %39'luk kar sunuyor. Buraya hızlı bir mum hareketi görebiliriz. 1.095 ise buradaki pozisyonun ana satış bölgesi olmuş oluyor. 1.95'i açtıktan sonra bence güzel bir yükseliş hareketi EOS'u bekleyecektir diye düşünüyorum. 1.528, 1.904 gibi buradaki geniş direnç kanalı da 1.95 üzerinde her zaman satış yönlü takip edilmeli. Peki arada başka göstereceğim dirençler neresi? 2.857 ile 3.032 yine takip etmemiz gereken en önemli satışlardan bir tanesi. Maksimum hedefimiz ise 5.067 ile 5.603 bölgesi olmuş olacak. Buralar gerçekten sıkı takip edilmeli. Önemli destek ve dirençler. Geçiyorum bir başka coin'e, o da EPX coin, bol sıfırlı. EPX coin'de de destek bölgesi üzerinde güzel bir kademe yapabildim, alım yapabildim ki ikinci kademem olmuş oluyor. 3.01743 ile 3.01589 oldukça önemli ve EPX'in bence can damarı.
Şu an %24, %25 karla devam ediyorum. Ama pozisyonu kapatacağım bölge neresi? %58'lik kar sunan 3.037.50'de satış emrim açık bir şekilde duruyor. İkinci kademe pozisyonumun hedefe ulaşmasını bekliyorum. 3.029.70 üzerine çıkıp burayı desteğe çevirirse mesela buradaki hareket gibi düşün yani. Çıktı ve şöyle desteğe doğru bir hareket geldi. Sonrasında aynen de böyle bir hedefe ulaşma bekleyeceğiz. Yani 3.029.70 üzerindeki retest hareketiyle beraber 3.038.20, 3.040.70 direnç yönünde mutlaka takip edilmeli. Şimdilik EPX'in de zaten maksimum hedefi konumunda. Buranın üzerine çıkarsa daha büyük yükselişler ileriki vadede görebiliriz. Hemen geçiyorum bir başka coin'imize, o da Ern Coin. Şimdi Ern Coin ben açıkçası seviyorum, beğeniyorum. Arz olarak da çok da büyük bir sıkıntısı yok. Ve şu an öyle bir bölge üzerinde ki yani burası var ya Ern'in can damarı. İnanılmaz önemli bir bölge. 1.655 ile 1.402 mutlaka takip edilmeli. Bakın o kanal üzerine çıktı ve hacimli bir şekilde de kırılım yaptı. Bu defa yine buradaki hareketleri görüyorsunuz değil mi? Devasa hareketler. Bakın çok güzel kazançlar elde etmiştim. Yine buna benzer bir hareket, yani kedi üçüncü kez pilav yer mi bilmiyorum ama bence buradaki yani 1.655 üzerinde bulunduğu süre boyunca her zamanki satış hedefi 4.136 bölgesi olmuş olacak. Ne kadarlık bir kar vaat etmiş oluyor bize? %146'lık hedefi gösteriyor. Ana satış bölgesi de 4.980 olmuş olacak. Yani Ern kesinlikle hareketini yapmadı ve bu hareketi yaparsa da yine böyle devasa mumlarla yapma ihtimali var. Sıkı takip etmek gerekiyor. 4.988 80 üzerinde yapacağı retest hareketi bize otomatikmen ana satış bölgemizi gösteriyor. 9.727 ile 8.729 mutlaka maksimum hedef olarak takip edilmeli. Buranın üzerinde şimdilik hayal etmiyorum. Belki de daha yükseklere gidecek. Burası gelene kadar da takip ederim. Hemen geliyorum Ethereum Classic'e, ETC Coin. ETC Coin'de destek yönünde kovalanması gereken en önemli hedefi 14.93 bölgesiydi. Bakın burada ve buradaki retestlerle ben alım yaptım ve şu anki iki tane parçalı alımım %21'lik karla devam ediyor. Peki pozisyonun satış hedefi neresi? Tabii ki 20.58, %37'lik kar sunuyor. Satış hedefini de açık bir şekilde tutuyorum. Oraya gelirse de pozisyonum otomatikman kapanacak. 22.98'de buradaki hareketin maksimum satış bölgesi.
Özellikle 22.98 üzerine çıkması, burayı desteğe çevirmesi çok önemli bir direnci gösterecek bize. 38.27 ile 46.48 satış bölgesi mutlaka takip edilmeli. O dönem gelirse şayet ne kadarlık bir kar gösteriyor? %64 ve %100'lük karları bize gösteriyor. Ethereum Classic devasa yükselişler yapacaksa 46-48'i mutlaka aşması gerekecek. Peki ETC'nin dip seviyesi neresi derseniz uzun zamandır buraya gelmesini bekliyorum ancak bir türlü uğramadı. 12.03 9.48 benim açımdan ETC'nin can damarı ve dip seviyesidir. İleriki zamanda buraya gelirse bence bu fırsat kesinlikle kaçırılmamalı diye düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Hemen geçiyorum Ethereum'a, tabii ki demirbaş coinlerimizden. Şimdi Ethereum'da çok önemli bir destek var. Bakın 1661 ile 1549 desteği o kadar önemli ki ilk aşamada Ethereum'un can damarı konumunda. Buranın üzerinde olduğu müddetçe her zaman için hedefleyeceği yer 2772 ana satış bölgesi olmuş oluyor. Ne kadar bir kar vaat edecek bize? %66'lık karı gösteriyor. Buradaki desteğin en azından garanti satış hedefi neresi? 259 benim açımdan Ethereum'un garanti hedefidir ve %30'luk kar da bize gösteriyor. Oldu ki bu destek tutamadı. Bence artık bu bölgelerde tekrar Ethereum'u görürsek, yani ben kesinlikle böyle yapacağım ama yüklü miktarda alıp tekrardan değerlendirmek istiyorum. Zaten elimde tutuyorum. Daha fazla toplamak istiyorum. Yani işin özü o. 1304 ile 1224 bence alım yönünde mutlaka ama mutlaka takip edilmeli. Buralara belki bir daha gelmeyecektir ancak dip seviyesi 995, 881 buralara kadar bir mucize olur düşerse bence gözümüz kapalı Ethereum'u değerlendirmekte fayda var diye düşünüyorum. 2772 üzerine çıkarsa Ethereum boğası başlar ve yükselişler bence agresifleşir. O yüzden sıkı takip etmekte fayda var. Evet, E harfli coinlerin de sonuna geldik. Bunları da bitirmiş oldum. Allah kısmet ederse bir sonraki paylaşım F harfli coinlerle ilgili olmuş olacak. Yani videoları uzun tutmak istemiyorum ancak bu şekilde hareket ettiğimde daha düzenli olduğuna inanıyorum. Arada da bir böyle bazı uyarılar yapmak da aslında gerekiyor. Çünkü yaptığım iş hem ben dediğim gibi yoruluyorum, keyif alıyorum, para da kazanıyorum ancak stratejiye uymayan veya henüz bunu bilmeyen, sadece benim paylaşımımı görerek alım yapanlar ciddi zararlara uğrayabilir. Lütfen risk yönetimini ve benim kurallarımı uygulamaya çalışın. Yoksa bu piyasadan para kazanma ihtimalimiz çok düşük olur. Çünkü kimsenin zarar etmesini istemiyorum. Zaten yatırım tavsiyesi de vermiyorum. Sadece bilgi paylaşımında bulunuyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.